Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Şu an İmam Hatip inşaatı tüm hızıyla devam ediyor. Taban beton atmışsınız. Zipti kağıtları mı yerleştiriyorsunuz şu an?
Zipti kağıtlarını yerleştiriyoruz abi.
Şu an bundan sonra ne yapacaksınız?
Üstüne beton atacağız abi.
Üstüne beton atacaksınız zipti kağıdından sonra.
Ha, ondan sonra demirler.
Demirler döşenecek.
Tekrar beton atacağız.
Tekrar beton. Tüm hızıyla inşaatımız devam ediyor. Daha geçen hafta yıkımı vardı buranın.
Evet abi. Geçen hafta yıkımı vardı.
Hemen bir an önce kazmışsınız, tabana beton atmışsınız su basmanına.
Evet abi.
Peki ne zamana biter bu inşaat?
Yeniye.
Önümüzdeki sezon hazır yani.
Ha, açılacak.
Açılacak.
Ha.
Peki kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Gene 8-9 saat çalışıyoruz. Biz sabah bir girdik 8'e kadar 12'ye kadar çalışıyoruz. Evet.